Yurdumun tüm insanına saygılarımla Spiker diye bir şiiri sunuyorum. Spiker, canım spiker, bir daha söyle, söyle, söyle bir daha. Burası Türkiye, Türkiye, Türkiye. Söyle Ankara'nın taşını, sil, sil gözlerimin yaşını. İstanbul ne alemde, Bursa'dan geç, dur epeyce İzmir'de. Van'dan ne haber? Günaydın ey doğu yaylalar. Erciyes'ten Ağrı'ya çek bir tel. Çal bu teli Kemah'tan, Sivas'tan, çal kalksın Anadolu havaya. Öp kelimelerle alnından, Gaziantep'in, Adana'nın, Karacaoğlan, Karacaoğlan, gel Mevlana'ya, Konya'ya, söyle bir kalp cenneti selamından. Söyle canım kardeşim, haber ver haberlerin içinden, giydir hasretimi sözlerinle, bitmesin haberler ne olur spiker. İn bir hızla güneye Burdur'a, gül topla oradan bana bir yumak, bir halı çiçeği olsa da yeter, yalnız ikisi de al olmalı, kan gibi al. Burada her al bana büyük bir bayrak. Yazan İbrahim Zeki Burdurlu, ruhu şad olsun. Ezbere sundum.